Arkadaşlar, ben bugün sizlerle e, Santa Says'ı ilk bölümde karşınızdayız. Bugün Santa Says çekeceğim gençler. E, zaten çekmeyi düşünüyordum ben de, e, çekeyim dedim. Böyle şu olsun, bir mini games çekeyim dedim. Öyle e, girelim. Girdik. Santa Says. Like yorum atarsanız böyle hızlı geliyor. E, gençler. Şimdi başlayalım. Başlayasın abi. <clears throat> İki el oynayacağım bu arada. Çok çok bilmiyorum yani. O kadar çok oynamadım. Ama bunda iyiyim ben. Şurada çok var. Oğlum hiç kaçırmadım lan. Birinciyim tabii ki oğlum. Şunu takacaktık herhalde. Çünkü bunu biliyorum. Bunu hep bunu takıyoruz. Ee, aynen. Şu an inşallah birinci olurum. Hop, birinci. Abi bu. Çok güzel be. Evet. Şöyle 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 hop. Ama abi gördünüz değil mi lan? Atlayamadık. Üçüncüyüm, güzel. Dur şöyle. Hop hop. Gül. Abi küf. Vermeyeceğim. Ne diyor? Bunu buna vereceğiz. Anladım, anladım, anladım. Ama hiç bunu yapamıyorum. Ben neden yapamıyorum bunu? Ne vereceğiz? Sarı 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 sarı. Sarı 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 mı? Sarı mı? Şu kendimizi açacağız. Hop hop şöyle bunları atalım. Şey, şey olsun bu. Şimdi buzda duran hoş. Ben bunu böyle şey yapıyorum. Ee, tamamdır. Bunu iyi, iyiyim aslında ama sonradan fark edince üçüncü yok, bunda da yokmuş puan herhalde. Bunda var herhalde. İkinci çok güzel. Ama hmm, ne yapacağız? Bak birbirimize vuracağız. Allah rızası vurduk vurduk. Yes, ama puan yok. Şöyle hop yaptım. Ben bundan önce yaptım, birinciyim. Herhalde bir, yok. Abi neden birinci olamıyorum? Şey, adamları atacağız. Güzel. Puan yok. Şöyle bunda da şeyi çözdüm. Şu, aynen öyle. Bunda bir böyle yapabiliyorsun. Bir de şu kenarlardan atabiliyorsun. Aşağıdan. <clears throat> İkinciyim herhalde. Puan yokmuş herhalde bunda. Ve ikinciyim gençler. Evet. İkinci. Güzel. Çok güzel. İkinci olduğum videoda güzel. Az önce çektiğimde sıralamayı bile girememiştim. Şimdi girdiğimde çok sevinçliyim. Seviniyorum.
<coughs> E, like yorum atarsanız e, hızlı geliyor gençler. O yüzden çok memnun olurum. Bunu da biliyorum. Abi yapamadım be. Bunu da kesin e, şey yapıp ha, bir şey bulacağız. Güzel. Bunda e, birinci olamam diye düşünüyorum. Bunda birinci varsa birinci olabilirim ben bunda. İkinci. Ne yapacağız? Bir tane seçeceğiz. Seçtim. Bundan sonra herhalde şeye çıkacağız. Bunda hiçbir fikrim yok. Anlamadım. Ben bunda zaten hep şöyle hop. Basar mıyız? Abi onu basmayacak mıyız? Abi anlamadım ki ya. Hop koydum, birinciyim herhalde. Birinci varsa çok güzel olur. İkin, ikinci güzel olur. Ama aa, aa var var var. Aa, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Adam bir koydu, adam aşağı gitti. Ya taktik budur gençler. Diyemiyorlar bile. Şöyle dolanalım. Dolan, dolan, dolan. <laughs> Zombinin arkasında zombi bize vuramıyor. İkinci çok güzel yani. İkinci oluyoruz yani. Ayakkabımızı alacağız. Hop. Ne lan ha? Birinci. Varsa tabi. Vardı, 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 vardı. Birinciyim, yes. İlk üçe girdik. Birinciyim. Abi yapamadık. Birinci olmak istiyorum. Şimdi birinci olmak istiyorum. Puan yok. Çok güzel. Birinciyim herhalde. Yok değilim. İkinci, üçüncüyüm. Ay kaçıncı? Yok, bunda da puan yokmuş. Dran Oç diyor. Hareket ediyor salak. Herkes Türkiye onu hareket etmesi. Ah abi çok kötü. Üçüncü olursam yine güzel olurdu ya. Birinci be. G G be. Gençler birinci oldum. Güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Like yorum atarsanız hızlı geliyor gençler. Bir daha söylüyorum. Ee, görüşmek üzere. Bye bye.